Bugün size çok basit ama çoğu kişinin sadece ezberleyip geçtiği bir formülün gerçek mantığını göstereceğim. Bu formül n çarpı n artı bir bölü iki formülü. Bu formülü birçoğumuz isim olarak bilsek de, yani birden n'e kadar olan sayıların toplamının n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu bilsek de nereden geldiğini bilmiyoruz. Peki hemen öğrenmeye geçelim. birden n'e kadar olan sayılarımı a olarak tanımladığımda, bu sayıları tersten yazdığımda da n, n eksi bir yine bire kadar olarak gittiğimde yine a olacaktır. Çünkü aynı sayıyı sadece tersten yazdım. Bu iki sayıyı bir düzden bir tersten yazıp topladığımda sol taraftan itibaren n ile birin toplamı n artı bir, n eksi bir ile ikinin toplamı yine n artı bir, n eksi iki ile üçün toplamı yine n artı bir. Bu şekilde bu bir tesadüf değil. Hepsi bir eksi ile toplandığında n artı bir geleceği için sürekli n artı bir gelecek. Karşı tarafımda a ile a'nın toplamından iki a olacağından dolayı şöyle bir genel ifadeye ulaşmış olacağım. Burada da n artı birlerden n tane olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü ben buraya birden n'e kadar olan sayıları yazmıştım. birden n'e kadar olan sayılar n tane olduğu için, n tane n artı bir olduğu için n çarpı n artı birin iki a'ya, dolayısıyla ikiyi de bölme olarak karşıya attığımızda n çarpı n artı bir bölü ikinin a'ya eşit olduğunu göstermiş olduk. Gördüğünüz üzere bu formül sadece kuru bir ezber değil, arkasında harika bir fikir var. Artık sadece ezbere gerek yok, gerçekten anlamaya ihtiyacımız var. Eğer siz de ezber değil mantık arıyorsanız kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Böyle içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz.